Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yapacağımız tarif bazlama tarifi. Yumuşacık. Tam şöyle açabilirim de. Şöyle kat kat mis gibi bazlama. Şimdi yapılışına geçebiliriz. Şimdi bazlamamızın yapılışına geçebiliriz. Bunun için hazırlığımı yaptım. Şurada iki standart bildiğimiz mutfak bardağı ölçüsünde iki su bardağı ılık suyum var. Bunu yoğurma kabıma alıyorum. Üzerine bir paket instant maya ekliyorum. Maya aktif hale gelebilsin diye bir yemek kaşığı da şekerimi ekliyorum. Bunun üzerini kapatıp bir iki dakika bekleyeceğim. Mayam kabarmaya başlamış gördüğünüz gibi. Şurada üç yemek kaşığı zeytinyağım var. Onu da malzememin üstüne döküyorum. Burada da standart bildiğimiz beş bardak un var. Ekleyeceğim. Ee, unun markasına, kalitesine göre değiştiği için bir yarım bardak fazla olabilir, bir yarım bardak eksik olabilir. Onu da kendi ununuza göre ayarlarsınız. Ben de yoğurunca bakacağım. Eksik olursa eklerim, fazla olursa eklemem. Unumu kattıktan sonra bir yemek kaşığından daha az tuzumu ekliyorum ve yoğurmaya başlıyorum. Elimin tersine gelmiş, alamadım. Yumuşak, ele yapışan bir hamur olmalı. Yine de tedbirli ekleyelim. Ben hamuruma yarım su bardağı daha un eklemek zorunda kaldım. Şöyle gördüğünüz gibi yumuşak, ele yapışan bir hamur elde ettim. Yani toplamda beş buçuk su bardağı un kullanmış oldum. Şimdi bunun üstünü jelatinle kaplayıp üstünü örtüp ılık bir ortamda yarım saat kırk dakikada, dakika kadar mayalanmaya bırakacağım. Devamında da sizlerle buluşacağım. Yarım saat kadar bekledim. Hamurum iki katına çıkmış. Güzel mayalanmış. Şimdi bu hamurumu bezelere ayırmak için tezgahıma götürebilirim. Unladığım tezgahıma hamurumu alıyorum.
Şimdi bunları bezelere ayıracağım. Hem de bu arada biraz gazını da almış olacağız. Şöyle eşit altı parçaya böldüm. Bezelerimi tekrar dinlendirmeye bırakıyorum. Şöyle bezelerimi ayırdım. Şimdi ilk yaptığım bezemden açmaya başlıyorum. Tavanızın ölçüsüne göre bezelerinizi ayırabilirsiniz. Ona göre de açacaksınız tabii ki. Yumuşak bir hamur olduğu için biraz un serpmek lazım. Bana bu ölçü yeterli olacak. Bunu şimdi temiz bir sofranın üstüne din, tekrar dinlendirmeye. Bazlamalarımı açtım. Bir sofranın üstüne yaydım. Siz dilerseniz vaktiniz varsa üstünü örtüp bir on on beş dakika bekleyebilirsiniz ama benim vaktim yok. İlk açtığımdan pişirmeye başlayacağım. Tavamı ısıttım. İlk bazlamamı tavamı bırakıyorum. Şöyle ben bir krep tavası kullandım. O ölçüde açtım. Siz dilerseniz yanmaz, yapışmaz herhangi bir tava kullanabilirsiniz. İlk önce harlı ateş. Tava iyice ısındıktan sonra ateşi biraz daha kısalım. Yakmayalım bazlamalarımızı. Şimdi bekliyoruz. Yavaş yavaş pişmeye başlayacak.
Bazlamamız tam şişmeye başladı, görüyorsunuz. Şöyle altlı üstlü içi de pişene kadar bekliyoruz. Evet, bunu kaldırıp yenisini getiriyorum. Söndü. Şöyle tersli düzlü pişiriyorum. Sonuncusunu pişirmeye başladım. Bütün bazlamalarım böyle balon gibi şişe şişe piştiler. Bütün bazlamalarımı böyle pişirdim. Şöyle göstereyim size. Yumuşacık bazlamalarımız hazır. Dilerseniz fazla ölçekte yaptıysanız soğutup derin dondurucuda taze taze saklayabilirsiniz. Ama ben şimdi yemek için yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.